Merhabalar arkadaşlar, şu anda taş kağıt makasla kaybettim. Cezası da böyle.
Galiba değil mi?
Ha, ilk partın sonu.
Aynen. Hadi bakalım.
İtalyan Kürdü ne oluyor habire yazıyorlar.
Ulu Bey.
İtalyan Kürt. İşte Kürtçe şarkı söyleyip bana İtalyanca olduğunu inandıran.
Bulu bende var ya.
Ne?
Bulu bende. O değil mi?
O işte aynen. İtal bir gün çıkıyor işte diyor ki aa merhabalar hoş geldin.
Merhaba.
Hi.
Merhaba. Sesim geliyor mu şu an?
Alo.
Ha geliyor geliyor evet.
Alo.
Geliyor.
Evet geliyor.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Adın ne bu arada?
İyiyim sen.
Ben göremiyorum buradan.
İsmim Mert. Mahlasım Ulu Bey. İstediğini diyebilirsin. İster Mert diyebilirsin, ister Ulu Bey diyebilirsin.
Ulu Bey.
Evet.
Okey. Neden Ulu Bey?
Efendim?
Neden Ulu Bey?
Neden Ulu Bey bilmiyorum. dokuz senedir böyle.
Hmm, okey. Böyle ince şeyleri merak ediyorum. Ne söyleyeceksin bugün bize peki Ulu Bey?
Ben bugün rap müzik söyleyeceğim.
Hmm. Şarkının bir adı var mı?
Şarkının adı yok daha şimdilik.
Senin şarkın mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yani o ses tecrübeme dayanaraktan ilginç bir şeyler bekliyorum senden.
Başlayayım mı?
Hadi bakalım.
Başla.
Şu an sesim nasıl geliyor? Beat'e bastırıyor mu yani sesim?
Yok.
Bir tık, bir tık açabilirsin bence.
Yok zaten girecek ya beat'e.
Tamam.
Bir saniye. Adamın adımını sayıpan farklı bir gözle bakınır ama boşuna bu tatlı bir körvede bak bize çözmeyeceğiz aklı bir ka. Rışavada olsa bu didaktik hip hop beni tatmin eder ve hip hop bir neden geri yat bir nefer yeni taktik eber geri vakti keder gibi felç edip geri çekemez bir de taklit eder. Rap gezegeni rap vazifem tek yeteneğin hep labiren Çin seks yeteneğinde azı ileride fermuarımda saklı hazinen. Yapma salak yapmasalar rapi pasta sanar fakat anlasalar adam anlasa pança taranca bana sana anlatamam canavar salarak. Amcalara laf atar bana raym araban karavan gibi rampada baksana tam patavat gerek aslana taştaki pastara pancaga rastlanamaz. Ankara'da tantana fazla bakar kana mağaza batar sabıkar anadan babadan bile fazla sarılır aklı bak aklı bu kappa sakal. Abbas raymatı patlasana bir de pastada pay kapa damlara kaya gagamdan akar. Damdan akan gibi savaşan adamın kanı çamdan akar. Başbakan hasta bu maşrabadan su içmeye. Söze başlamadan ben atlamadan halk ben olmasam rapten tat alamaz. Vur beni vur ya da kurtul boktan düzenekten bitecekler içerekten gülerekten gülüm hep ben gülüm hep ben diyemezken sadece meskendeyken yelkenler bile inmedi pastada var ağzımda sana lazım lan dinledi beni deli gibi bir kinini kusmadı susmadı ya da uyumadı kafalarımız uyuşmadı. Başladı rapin A K kırk yedisi sakın ha bana dur demesin namesiz olmaz dolmaz gözler boğmaz sinir rapi kafiyesi. Maziye çekelim vadiye inelim ve de vazgeçelim ve de vazgeçelim geliyor ecelin. Adım atacak birileri çıkacak ve de seni bulacak rengin solacak. Gevelemene izin verebilirim aklımı pis pis getireyim kentten çıkmam gerek elementten labirentten yürü gitten kanter içinde sirenler onlara sorsan her şeyi bilenler bilmezler ve de gitmezler. Bu kadar.
Harika.
Ağzına sağlık.
Güzel, ağzına sağlık.
Hiçbir şey anlamadım ama nefesine sağlık aynen.
Nefesine sağlık.
<laughs> Yani ben sözleri
İstersen beatsiz bir şekilde beatsiz bir şekilde söyleyebilirim.
Nefes kontrolü iyiymiş.
Nefesim daha olarak anlayabilirsin.
anlamadım.
Kal yani e, arkada
Nasıl yani?
Ben anladım.
melodi olmadan söyleyeyim.
Sen anlamadın mı Anna?
Sözleri mi?
He.
Girebilir miyim beatsiz bir şekilde?
Tabii tabii ki.
Başka bir şarkı. Kalpazan, yaşıyorum ama nefes almadan paramparça ruhum ve bandanam. Git eski dostlarını koy çantana ve çalkalandı kalbe kan pompalarken hep aynı torbadaki bir tombala ve de biri on kala bedenimi teslim ettim, eşlik ettim ama çok kolpalar, bu bir son var mesela, bu tek nefes.
Ama çok kolpalar bu bir son var.
<laughs> Freestyle atabilirim isterseniz.
O kafana göre mi? Ha chat'e bakarak atabilir.
Aynen.
Sesim yankılanıyor.
Chat'e bakarak atmayı dedim ama şu an ben yayını kapattığım için chat'e bakamam çünkü ping oluyor.
Benim buna fobim var. Ha
İstediğin gibi at.
Size atayım.
tamam.
At.
Tamam.
At bir tane.
Bir tane beat açayım hemen. Ya ya. Ha. Şu an chat'i görmüyorum ama umarım onlar beni duyuyordur. Ya. Biraz ilerletelim beat'i. Sıkılmayın. Evet beyler, rap'e devam. Buradan bütün chat'e selam. Deniz'i sevmeyen ölsün ulan. Free'mi atıyorum hem de şu an. Enes de Vales de burada. Onları unuttuk sanma. Sakın ha adımı anma. Damla damla ter akıyor şu anda burada. Sözlerim ağır gelir. Beni duydukça biraz daha dedir. Kötüye gidiyor bak değişti devir. Virüse dikkat etmek gerekir. Dar geliyor sana koskoca bu şehir. Ben rap'in prensiyim. Anla sen de prensessin. Bana free attırmak için ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ben sizi sevmeye talibim. Bu rap'in galibi, merak etmeyin. Şu anlık sakinim ama durmayacak bu dilim. Beni susturabilecek biri varsa söyleyin. Ve Twitch'in en güzel yayını olacağından eminim. Yeterli bu kadar sanırım. Aklıma gelmiyor kelime. Elime, belime, dilime ve de düşün hadi peşime. Ya buradan selam olsun tüm herkese, özellikle prensese. Yeter bu kadar sanırım ya. Gelmiyor kelime. <laughs>
<laughs> Ya güzel. <laughs> Bak bunu anladım. İşime gelince hemen nasıl anladım.
Aa, sana, sana prenses dedi bak. Aa!
Prensesim ben çünkü.
Tabii ki.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Öyle yani. Ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Şımardı. Evet. Ee, bugünlük dozumu da aldığıma göre ne kadar harikayım. Ne kadar harikulade ötesiyim.
Ah, ah, her kadının bir prenses olmak ister değil mi hayatta?
Ben kraliçeyim. <laughs> Aynen. Yok be. Ben kraliçe olmayı tercih ediyorum.
Hmm. Öyle mi?
Hı. Pekala.
Öyle miymiş?
İyi peki. <laughs> Tamam.
Tamam o zaman.
Asil, soğukkanlı, sert, Diktatör. Kural koyucu. <laughs>
Başka bir şey kalmadı zaten.
Zeki.
Kural koyucu mu?
Evet, kendi çizdiği kuralları oynayan ve oynatan. <laughs> O ben. Yazık kafana.
Aa.
<laughs> Yazık kafana. Aynen. Saf, saf, saf.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.